Burada örümcek var mı?
Gelen var mı?
Gelen var mı?
Ali.
Var.
Burada akrep var.
Allah'ım yarabbim, ben sana ne günah işledim, hep böyle değişik değişik hayvanların olduğu oyuna sokuyorlar beni ya.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Tövbe yarabbim ya.
Allah'ım ya.
Silah yok lan. Adam geldi mi?
Koşarak vurursun işte.
Geldi.
Nerede oğlum?
İki kişi yapışık.
İki kişi yapışık. Yapışık ikizler mi?
Evet.
QBC ne kadar salak bir silah ya.
Şeytan diyor ki kalk şimdi git kapısına dayan.
Ha adamlar burada.
Şurada. Adamın canı yok, bayağı vurdum da.
Diğeri nerede baba?
Burada burada diğeri de. Sesini aldım.
Oradalar, oradalar.
Ölmeyin de. Aferin Ferda.
Gökhan solumuzda da var.
Arkanızdan geliyor adam. Arkanızdan geliyor. Vurdunuz mu?
Dur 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 dur.
Ben birini aldım.
Geldi. Ferda'nınkiler geldi.
Burada yerde yatıyor ya. Su kuruyor.
Kim geldi yine? Allah aşkına kim geldi?
Ferda'nınkiler.
Örümcekler geldi. Sağdan adam geliyor.
Allah ya. Gökhan. Gökhan.
You can, you can, you can.
Gökhan. Gökhan.
Konk'un peşine dolanacaksın abi. Konk'un peşine dolanacaksınız. Konk'un peşinde adamlar vurduk mu? No sıkıntı. Ama adamlar görünmüyor işte. Sıkıntı burada o. Konk. At bakayım bir helikopter.
Örümcek burada.
Kardeşim helikopter.
Ya ne örümceği Ali, Allah'ını seversen bıraksana gitsin hayvan yoluna ya.
Geliyor, evin içine girdi lan. Ana.
Evet.
Hangi evde ya?
Adam var. Hakan abi var.
Ya sal bir Gökhan abi sal ya. Tam da sesini duymuştum ya.
Neyi salayım oğlum?
İleriden sağa dön bak ne var
Tamam.
Bot lan.
Ferda, dön oradan.
Bot vurayım bari. Oha.
Konk kardeşim geldi.
Annem telefonu alınca ben temsili.
<laughs>
Aha.
<laughs>
Enerji ver buna konk.
Konga mı gidiyoruz?
Ya gidiyoruz yani, Konk'a doğru gidiyoruz. Adam vardır burada.
Yine helikopteri yemeyelim kafamıza da.
O helikopteri yediğin sahneye atman lazım burada.
Aa adam var.
Çatışıyorlar, çatışıyorlar.
Adam var, çatışma var.
Gel.
Adam var, çatışma var.
Come on. Kristal bekliyor oğlum millet peşinde Kong'un.
Bak Kong'un.
Oğlum bu Kong niye havada la?
Kong havalı kanka.
Havada duruyor bu Kong. Bir şey aldı gene.
Allah belanı vermesin.
Ali helikopter aldı.
Ne aldı fırlatıyor. Dur be oğlum, insan ol.
Adamlara mı fırlattın ha?
Ay.
Adamların fırla bilmiyorum ki.
O zaman nerede ya?
Neredeler? Arda geldim senin yanına kadar.
Bir yerde pusuyorlardır.
Nerede bu adamlar?
Aha.
Aynen. Evet Arda'yı aldım.
Burada pusuyor burada. Abi nasıl ya?
Aa geliyorlar Ali.
Böyle.
Bitirirsen bitiririm kardeşim. Yani sıkıntı şey yapma yani.
Bir tane daha var onda.
Arda ölünün yanında mı? Bir tane daha var da nerede?
İki kişiler.
Arda. Arda ses vermiyor abi.
Taşın arkası mı ya?
Çıktı Arda oyundan.
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
1 minute 37 seconds later.
Nereye pustuysa çıkmıyor kanka, devam.
Konku peşinden devam devam. Yürü yürü. Bunu mu bekleyeceğiz? Adamlar kaçıyor. Daha bir sürü adam var oyunda. Kong gitti anasını satayım.
Bas.
Aa burada adam var mı?
Adam pustu seni indiriyordu aşağı az kalsın. Son anda vurdu.
Bot değil değil mi? Aa burada adam var.
Yo yere yattı da.
Abi her taşın arkasından adam çıkıyor. Yani bot mudur bilmiyoruz. Karıştırıyoruz hep. Neyse devam.
A few moments later.
Karda basket arabayla, basket arabayla.
Oğlum senin taraftan da sıkıyorlar Gökhan.
Gelemem, arabayı patlattılar.
Bu bot herhalde ya. Adamları görürsen info atın ya.
Kanka bura karışık. Burada iki tarafta da sıkan var ya. Yolun solu da var, sağı da var.
Abi beni duvarın... Bu hiledi. Ya abi adam beni tahta kapının arkasından nasıl vurabiliyor ya?
Bu arkadan atan kim ya?
Kanka bu sağda da var bak.
Terk ediyorum size.
Solda onu göremedim. Soldakini de sağdakini de göremedim.
Abi adam pusa pusa takımın ikisini aldı ya. Vallahi helal olsun be sana kardeşim. Aa yolda Ali geliyor.
Evin içinde sanki.
Önünde. Hemen önündeki eve girdi herhalde.
Burada ses var lan.
Dal dal.
Beni zorla günah.
Can basıyordur. Oğlum çok düşsene. Kuru kafaymış. Al sana kuru kafa.
Ne kuru kafası oğlum?
Niye düşmedi oğlum?
Saklambaç koysaymış daha iyiymiş adını.
Bir saat bununla uğraştım.
Bu ne böyle ya? Herif saklana saklana oynuyor.
Geç bunu geç. Çok vurdum ama yani. Çok vurdum.
Şu tepedekiler nerede?
Arkadaşlar bir vuruşa bir cips yiyoruz.
Ha? Tepedekiler bak. <laughs> Bir vuruşa bir çift sodaymış.
Şimdi oldu.
Bir adama bir cipsi yiyoruz ama ben iki tane yedim şu an. Bir şey olmaz. AK ekibine alım var mı? Var kardeşim. Biz tanıdıkça saygılı, sevgili adamları alıyoruz. Daha 10, 10, 12 kişilik falan. Klanda da yerimiz var. <clears throat> Yavaş yavaş büyüyoruz. Yakında zaten ekranlardayız, emin olun. Bir ayda iyi büyüdük. Devam gelecektir. Bu adamlar nerede?
Onlar bu taraftan bir yerden sıkıyor da alan dışıyız. Alan dışına girmemiz lazım.
Aa geliyor geliyor. Şu evden geliyor.
Geliyor alan.
Gel. Buradan geliyor. Şurada Ali. Aa istek atmışlar. Ya, atamadım lan. Önümüzde. Oğlum farem kayboldu ya. Bir de biz pusu kuralım buna.
Sağlı geliyor.
Geliyor bak geliyor.
Diğeri de orada.
Kanka bu da görüşmüş.
Düştü. Düştü. Bas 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 düştü.
Aldın mı ikisini?
Evet. Yere yattı da yerde vurdum.
Kristal vardır belki kanka bunlarda.
Kristal yok abi. Olsa koşar herif.
Kar 98 var. Kanka ben koşma sevmiyorum.
Koşma sevmiyor adam.
Boş görüşmüş.
Buradalar. Buradalar.
Nerede?
Öldüler.
Öldüler diyor.
Yemin ediyorum aklımı aldı adam ya.
Senden bir şey kalmıyor ki zaten bize kaç adam vurdu? Kaç adam vurdu?
8.
Kardeş şu an izleyen var mı bakayım?
5 minutes later.
Biz kazandıkça siz kazanacaksınız.
Ha soldan geliyor.
Emin olun.
Düşman görüldü.
Gelsin bakayım Ali. Ona bir sprey çakayım ben. Dur.
<laughs> TikTok'u da takip edin. 703 kişideyiz arkadaşlar.
Takiko bin yapsınlar, bana gece gündüz yayın açacağım orada. Şey yapacağım, dans edeceğim.
Kanki siz video çekmiyorsunuz ki, ben YouTube'a giriyorum. YouTube'dan video almayı bir kere diyorum ki komik şeyler yapın.
Solumuzdan geldi. Biri gitti.
Sevgi.
Diğeri nerede?
Sevgi helal olsun, iyi oynuyordu Sevgi.
Sevgi.
Güzel vurdu.
Konuşalım lan. Konuşalım şöyle.
Dur oğlum gitme şimdi, düşeceksin orada ya. Şu maçı alalım, ondan sonra konuş kimle konuşuyorsan. Uzaktan bak, arkadan geliyor bir tanesi daha, arkadaşı geliyor. Arkadan geliyor.
Oğlum Sevgi şey yapacağız. Sevgi sesim geliyor mu?
Kanka ileride taşta geliyor adam.
Sesim geliyor mu?
Adam diyor ki ileride taşta adam geliyor, diyor ki sesim geliyor mu?
İstemiş.
Allah'ım sen nasıl büyüksün ya Rabbim.
Solumuzdan geldi bir tanesi.
Sevgi sesim gelmiyor mu?
Gökhan solunda.
Öldü.
Biri de ileride.
Sesimiz geliyor mu diyoruz sesimiz. Sesimiz geliyor mu diyoruz. Vurmuyoruz.
Ya ne vurmuyorsun abi? Bitir gitsin ya.
Diğeri nerede?
Allah aşkına indir şunları. Orada bir tane daha var sizin içinde.
Düşman görüldü.
Dalıyorum ben.
Kardeşim geldim. Ana vurdu lan. Bunlar kardeş herhalde. Çok vurdum ama.
Ha, bu maçı kazanalım artık yeter ya.
Ayıpsın kardeşim, isim kartı da yaparız. Neyse 180 önce. Onu da yaparız. Yeter ki büyüyelim. Büyüdükçe değişik sizden gelen talepleri değerlendireceğiz. Oda kurmaya, oda kartlarımız var. Aldık hepsini. Oda, yakında odasını da kuracağız. Eğlenin, coşun. Hiç sorun değil.
Kanka alan alan alana.
Kanka alan alan.
Bir dakika dur ya.
Kardeşim izleyicilerle konuşuyorum ya. Bir dakika dur ya.
<laughs>
Allah Allah. Bir dakika dur ya.
Ali Garip'in maçı kazanma derdinde, Gökhan hala ne derdinde ya?
<laughs> Ali yarına maç arıyor çünkü. Ali yarına maç arıyor. <laughs> YouTube'a bunu atarım. Şekilli şüküllü.
Tamam.
Ali abi bana ekmek.
Solumuzda şurada tepede.
Oo kardeşim ben gideyim istersen.
Aldılar dörtlüyü.
Ali abi bana para. MK Show'un biliyorsunuz arkadaşlar. MK denince akan sular durur.
<laughs> Peki büyümezseniz.
Ghost'u izleyin ya.
<laughs> Abi büyümezsek Gökhan'ı boğacağız.
Aynen. Hepsi kardeşti kardeşim. Ben konuştum bak, iyilik yaptım ama büyümezseniz hepiniz bana girersiniz kardeşim. Sorun yok.
Şu sağdan sıkan nereden sıkıyor ya?
Aa buradalar burada. Gel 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 gel. Bak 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 kuzu gibi yatıyorlar. Üf ne sprey atılır bunlara.
Nerede? Çabuk işaret.
Bunlara ne sprey atılır.
İşaret. İşaret.
Bunlara ne sprey atılır. Kardeşim ne işareti? Bitti adamlar.
Tamam diğerleri de şu tarafta bir yerde.
Bunlarla çatışıyorlardı.
Aa bir tanesi şuradan sıkıyor.
Nerede? Adam yerdeydi zaten ya.
Tek tek kalmışlar kanka o zaman.
Aslında bana yakışmadı.
Tek tek kalmışlar.
Aynen.
Gel alana gel.
Göremiyorum o tek atanı.
Ben de göremiyorum onu. Alana gel de düşerse kaldır.
Yakın atıyor. Buradan sonra maç verirsem adım Gökhan diye. Aa gidiyor.
Nerede?
Yok gitmiyor, o değil. Göremedim daha.
Kanka alana gel.
Alandayım kanka.
İyisin. Bir tanesi şuradan sıkıyordu.
Sanhok'taki ilk videom mu Ali?
Evet gelirse eğer.
Sanhok'taki ilk videom Ali.
Gelirse eğer evet.
Gelecek gol atı. Ayıp.
Ama biri evlerin orada. Diğeri soldan sıkıyor.
Oğlum bunlar burada bir yerde sıkıyor.
Evlerin oradaki aldı.
Nerede bunlar ya?
Evlerin orada bir tanesi adamlar bak. Evlerin orada sıkıyor.
Alan dışında bak, alan dışında. Abi yedi. O kadar çok yedi ya.
Alan dışındakini çaldım.
Helal olsun. Sen vurdun zaten onu, çaldın mı?
Ama daha gelecek olan var o alanda ya.
İki kişi kaldı işte zaten. İki kişi kaldı.
Evlerde var kanka. Önümüzde evlerde var. Bizim alana nasıl geçmemiz lazım?
Aha önü gördüm.
Ha yoldan geçiyor.
Of.
Kanka hemen gel alana.
Bir ES yedi. Fazla yemedi.
Düşeriz.
Fazla yemedi kardeşim. MK show yapar mıyız? Yaparız abi.
MK mı var?
MK var bende kanka.
İzlemek ister misin? Nasıl şov yapıyor?
Hayır, arkamızda da örümcekler var ya.
Ahaha.
Ne örümceği? Allah'ım bu oyunda örümcek yok.
Hı hı. Yanımızda sağ tarafta da.
Şöyle yapayım. Reflekslerim mega sprey nasıl oluyor kardeşim?
Allah'ım ya.
Çift sprey at diyorsun ha? Büyük.
Kanka nerede bu ya? Bir yerde yatıyor kesin ha.
Bu adam. Ha, önümde lan, önümde. Kardeş.
Süper.
Sana dedim gelme.
Son.
Gelme, ölürsün.
Bak.
Bu da evde miydi acaba? Nerede?
Yok, o bana örümcek göstermeye çalışıyor. Onun şu anda derdi örümcekleri bulmak.
<laughs> Bak diyor ya, manyak.
Bir de durmuş diyor bak.
Manyak bu çocuk ya. Ha,
A few moments later.
geldi.
Allah çarpsın bu Ali'yi izlerken beynim...
Aa, burada lan.
Ay, vallahi geliyor.
Helal olsun işte bu.
Oo.